Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ikinci dönem birinci matematik yazılısına hazırlanacağız. Hadi hemen videoya geçelim. Aşağıda verilen kesirleri ondalık sayı şeklinde yazalım demiş ilk etapta bize. Şimdi ondalık sayı halinde yazabilmemiz için paydanın 10, 100, 1000 gibi bir sayı olması gerekiyor. Mesela burada olduğu gibi bu 4 bölü 10'dur. Yani 10'da 4'tür. O halde tamı da olmadığı için 0 tam 10'da 4 şeklinde yazılabilir. Burada pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz. Burada bir sıfır var. Virgülden sonra da bir sayı olmalı ya da yaptıktan sonra işlemlerinizi kontrol edebilirsiniz. Mesela burada da %5 var. Tamı da olmadığı için 0 tam 2 sayı olsun diye buraya 5'i 0,5 şeklinde yazıyorsun. 0 tam %5 olmuş oluyor. Okurken de bakın burada 2 sıfır var. Virgülden sonra 2 sayı var. Bunları kaçırmayın. Şimdi burada da 12 bölü 10 var. Tabii 12'nin içinde bir tane tam olduğu için 1 tam 10'da 2 şeklinde yazıyoruz ve okuyoruz. Burada bir sıfır var, burada bir sayı var. Hatta burada şunu düşünebilirsiniz. Burada bir sayı varsa ben buradan bir tane sayı atlayarak virgülümü buraya koyabilirim şeklinde de düşünebilirsiniz. Mesela burada iki sayı var. O halde 2 sıfır var. 2 tane sayı atlayarak virgülümü 27'nin önüne koymalıyım. Tabii ki böyle olduğu zaman da içinde tam olmadığından buraya da 0 eklemeliyim ve 0 tam %27 sayısını elde edebileyim. Aynı mantıkla burada da bir tane sıfır var. Bir tane sayı atlarsam 12 tam 10'da 5 şeklindeki haline ulaşmış olurum. Tabii paydamız eğer bizim 10, 100, 1000 değilse ne yapacağız? Tabii ki genişleterek ya da sadeleştirerek bu paydayı 10, 100, 1000 yapmaya çalışacağız. Örneğin 5'i en kısa yoldan 2 ile genişletecek olursak burası 8 bölü 10 olacaktır. Bu da ondalık olarak 0 tam 10'da 8 şeklinde yazılabilir. 20'yi 5 ile çarpabilirim. 100 yapar. 5 kere 7 35 olur. Tabii kesri genişletirken pay payda ikisini de çarpıyoruz. Bunu da çarptığımızda burası da ne oluyor? 100 oluyor. Bu da 0 tam %35 şeklinde bir ifade elde ediyor. Tamam. 25'i ise 4 ile çarparsam 100 yaparım. O halde pay kısmını da 4 ile çarpacağım için 4 kere 4 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 1 4, bir de elde 5 oldu. Paydada da ne var bakın? 100 var. Bunu da 0 tam %56 şeklinde yazabiliyoruz. Buradaki 50'yi 2 ile genişletirsem 100 yaparım. O zaman kesri de 2 ile genişleteceğim. Yani 16 bölü 100 olacaktır. O da tam olmadığı için 0 tam %16 şeklinde yazılacak. 4'ü ise 25 ile çarparsam 100 yaparım ama 13'ü de 25 ile çarpmalıyım. İlla her şeyi kafadan çarpmak zorunda değilim. Şu şekilde alt alta yazarak da çarpabilirim. 5 kere 3 15'in 5'i elde var 1. 5 kere 1 5, bir de elde 6. 2 ile çarparsak da burada 26 oldu. Bunu toplarsak burası 5, 12'nin ikisi elde var 1'den, burası da 3 oldu. Yani 325 bölü 100 şeklinde bir ifade bulduk. 325'in içinde 3 tane tam vardır. 25'i de şu şekilde yazarsak 3 tam %25 şeklinde bir sayı elde etmiş oluruz. Burada da ondalık olarak verilen kesirlerimiz var. Bunları kesir şeklinde yazalım demiş. Yani ondalık sayılarımız var. Bunları kesir şeklinde yazalım demiş bize. Bu 0 tam onda 1'dir. O halde onda 1 şeklinde yazılır, değil mi? Bu 0 tam %1'dir. O halde %1 şeklinde yazabiliriz. Aslında bunu yazarken pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz. Virgülsüz bir biçimde burada sayıda ne var? 12 var. 12'yi yazarım. Virgülden sonra bir sayı olduğu için bir sıfırlı olan onu yazarım. Böyle düşünebilirsiniz ya da bu 1 tam onda 2'dir. O halde 1 tam onda 2 şeklinde kesir mantığıyla da tam sayılı kesir mantığıyla da yazabilirsiniz. Yine dediğim gibi mesela sayının tamamı 412'dir. 412'yi yazdıktan sonra virgülden sonra iki sayı varsa buraya da virgül 2 sıfır koyacak şekilde 100 yazabilirim. Ya da bu zaten nasıl okunuyor? 4 tam %12 diye okunuyor. O zaman 4 tam %12 kesrinde bu şekilde yazabiliriz. Bunlar birbirlerine eşit olurlar. Burada da yine aynı şekilde istersek 25 bölü 10 olarak yazabiliriz. İstersek de 2 tam 10'da 5 şeklinde de yazabiliriz. Bu ikisi birbirine eşit olacaktır. Burada da yine 326 bölü 100 diye yazabiliriz. Bakın iki sayı var, 2 sıfır koydum. O halde bir de 3 tam %26, yani okunduğu gibi yazıyoruz bir nevi. Şimdi mesela bunu okunduğu gibi yazacak olursak ne yapacağız? 0 tam olduğu için tamı yazmayacağız. Şöyle %12 şeklinde yazacağız. Bunu da yine 0 tam var. Binde 247 şeklinde yazacağız mesela, öyle değil mi? Bunu da yine ne yapacağız? 17 tam var. 17 tamı yazacağız. 10'da 2 diye yazacağız. Ya da ne yapabiliriz? Sayının tamamını yazdıktan sonra bir sayı var, bir sıfır koyarak da yine aynı sonucu elde etmiş oluruz. Bir alttakine bakacak olursak burada da yine aynı mantıkla istersek sayının tamamını yazarız. Sonra bir sayı var, bir sıfır koyacak şekilde böyle yaparız. İstersek de 24 tam 10'da 9 şeklinde yazarız. Bunu da istersek sayının tamamı 0,25'tir. O yüzden 25 yazarız. Virgülden sonra iki sayı olduğu için 2 sıfır yazarız. Ya da yine 0 tam zaten %25'i de bu şekilde yazacağız. Burada da yine 416 bölü 1000 şeklinde yazılıyor buradaki ifade.
Aşağıdaki sayıyı çözümleyelim demiş bize ama ilk önce basamak adı, sayı değeri, basamak değerine bunlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi burada bizim 120 tam 1000'de 76 sayımız var. O yüzden buraya tam dediğim için tam kısım 120, ondalık kısım 0,76'dan 76 olur. Hatta buraya 0,76 da diyebilirsiniz. Şimdi çözümleme yaparken de basamak değerleri bizim için önemli. Şimdi nasıl yapacağız? Bir kere adı. Şimdi buradaki adına bakacak olursak, şimdi sıfırdan başlayalım. Tam kısım hep bizim bildiğimiz kısım. Şimdi tam kısmın birincisi birler basamağıdır. Birler basamağıdır. Şöyle yazalım. İkincisi onlar basamağı olacaktır. Onlar basamağı. Üçüncüsü ise yüzler basamağı olacaktır. Yüzler basamağı. Şimdi tam kısmı hallettik. Ondalık kısma yani kesir kısmına gelirsek birincisi onda birler. Onda birler basamağı olacak. İkincisi yüzde birler. Yüzde birler basamağı olacak ve üçüncüsü de binde birler basamağı olacak. Tamam. Şimdi bunların sayı değerlerine bakacak olursak sayı direkt kendisidir. Yani buraya baktığımızda bunun sayısı 6. Bunun sayısı 7 olduğu için 7. Bunun sayısı 0. Bunun sayı değeri yine 0. Bunun sayı değeri 2. Bakın burada 2 var. Bunun sayı değeri de 1 olacak. Tamam. Basamak değeri ise basamak adında oluşan sayı ile sayı değerini çarparsın. Yani ne yaparsın? Yani 6 ile binde birler basamağında olduğundan dolayı binde bir kesrini bununla çarparım. Daha sonra 7'ye bakalım. Buradaki 7 ile neyi çarpacakmışız? Yani yüzde birleri çarpacakmışız. Sıfırla zaten neyi çarparsak çarpalım bunların sonucu 0 olacaktır. Daha sonra 2 ile neyi çarpacağız? Onlar basamağında olduğu için 10'u çarpacağız. 1 ile de yüzler basamağında olduğu için 100'ü çarpacağız. Çözümleme dediğimiz ifade ise bu oluşan basamak değerlerini tek tek toplarız. Yani 1 ile 100'ü çarptığımı, sonra artı 2 ile 10'u çarptığımı, sıfırlar zaten çarpmada 0 olduğu için onları yazmama gerek yok. Artı 7 ile yüzde 1'i çarptığımı, bir de 6 ile binde 1'i çarptığımı şu şekilde yazarsam sayıyı çözümlemiş olacağım. Sırada ondalık sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerimiz var. Unutmamalıyız. Buradaki toplama işlemi yaparken ya da çıkarma işlemi yaparken virgüllerimiz alt alta gelecek şekilde yazılmalı. Yani Burasını 1 tam %17 şeklinde şöyle yazıyorum. Yazdıktan sonra 0 tam onda 5'i de tam bunun altına yazıyorum ve bunları topluyorum. Şu boşlukta kalan kısımları da bakın şöyle sıfırla dolduruyorum. Tamam. Şimdi hadi toplayalım. Burası normal, artık toplama işlemi yapacağım. Burası 7 oldu. Burası 6 oldu. Burası da 1 oldu. Virgülü de hizasına indiriyorum. Tamam, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gelelim alttaki toplamaya. Burada ne var? 16 tam onda 5 var. Şöyle yazdım. Bir de 1 tam %26 var. Bunu da yazdım. Bunları ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Şuradaki boşlukları da sıfırla ne yapıyoruz? Şöyle istediğimiz gibi doldurabiliyoruz. Burayı topladım. 6. Topladım. 7. Virgülü hizasına indirdim. Tekrar topladım. 7. Buraya da neyi yazdım? 1'i yazdım. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Burada da çıkarma işlemi var. Ne yapacağız yani burada? 5 tam %17'yi yazacağız. Bunun altına 0 tam binde 147'yi yazıyoruz. Bakın şu şekilde çıkarıyoruz. Yani virgüller kesinlikle alt alta gelmeli. Yapmam gereken şey şurada boşlukları doldurmak olacak. Şimdi çıkaralım hadi. 0'dan 7 çıkmaz. Bir onluk aldık. Burada 10'dan 7 çıktı, ne kaldı? 3. Burada 6 kaldı. 6'dan 4 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 5'ten 0 çıktı 5. Dedik, virgülü de hizasına indirdik. Tamam, bu şekilde yapacağız. Şimdi alttakine bakacak olursak yine 16 tam onda 5 var. Bir de 2 tam %17 sayımız var, ondalık sayımız. Bunları ne yapacağız? Çıkaracağız. Şuradaki boşluklarımızı yine ne yapalım? Şöyle dolduralım. 0'dan 7 çıkmaz, elde aldık buradan. Yani 10'da 11 10'da aldım. Ne oldu? 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. Burada 4 kalmıştı, 1 çıktı, yine 3 kaldı. Virgülü hizasını indiriyorum. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. Bir de buraya 1'i yazmış oluyorum. Tamam. Burada da küçücük bir problemimiz var. Hadi bu problemimizi çözelim. Demiş ki bir lokantada ayran 2 tam %75 lira, tost ise 5 tam onda 5 lira imiş. Aynur bir ayran ve bir tost alıp kasaya 20 lira veriyor. Para üstü olarak ne kadar alır dediğinde ilk önce ne kadar tuttuğunu bulalım. Yani 2 tam %75 ile 5 tam onda 5'i bir toplayarak ne kadar tuttuğunu bulalım. Şimdi bu 5'i hizasına indirdim. 12'nin ikisi elde var 1. 7 oldu, bir de elde vardı. 8 oldu. Yani 8 tam %25 lira ödeyecek. 20 lirası var. 20 tam lirayı ben 20 tam deyip 10'da 0 yazabilirim. Virgüller alt alta gelecek şekilde 8 tam %25'i böyle yazdıktan sonra dilersen burayı da yine sıfırla doldurabilirim. Şimdi çıkaracağım. 0'dan 5 çıkmaz, elde alırım. 10'dan 5 çıktı. Yani bir yandan 10'luk alırım. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada 9 kaldı. 9'dan 2 çıktı, 7 kaldı. Burada 19 kaldı. 19'dan 8 çıktı, 11 kaldı. Yani 11 lira 75 kuruşu alırmış kasadan.
Şimdi sırada yüzdeler var. Aşağıda verilen kesirlere yüzde sembolüyle gösterebilmemiz için paydaları 100 yapmak zorundayız. Hadi yapalım. Şimdi ben 5'i 20 ile genişletirsem 100 yaparım. Tabii ki sadece 5'i değil, kesri genişleteceğim. Yani ne yapacağım? 20 ile 12'yi çarpacağım. Şöyle 240 bulacağım. Böldük, burada da 100 oldu. Bunu yüzde sembolüyle şöyle yapıyorum. Yüzde 240 diyorum. Yani şöyle düşünebilirsiniz unutuyorsanız. Bu biri çeviriyorum. Sıfırları şöyle şöyle yazıyorum. Bu da yüzde 240 olmuş oluyor. Tamam. Şimdi 25'i ise 4 ile genişleterek burası 28 olur tabii ki, böldük. Burası da 100 oldu. Bu şekilde %28 şeklinde yazabiliriz. Sonra 52 ile genişletirsem, çarparsam 100 yapacağım için bu kesri 2 ile genişlettiğimde 32 bölü 100 elde ederim. Bu da %32 kesri, %32 sayısını elde etmiş olurum yüzde sembolüyle. 20'yi 5 ile çarparsam 100 elde ederim. O zaman kesri 5 ile genişletelim. Buradan 25 bölü 100 olur. Bunu yazarken de %25 şeklinde yazabilirim. Şimdi buradaki 10'u da 10 ile çarparsam 100 yapacağım için kesri 10 ile genişleteceğim ve burayı 80 bölü 100 olarak bulacağım. O halde bu da %80 olacaktır. 4'ü ise 25 ile çarparsam 100 yaparım. O halde kesri 25 ile genişletelim. Yani burası 75 bölü 100 olur. Bu da %75 gösterimini verir bize. Ben 50 ile çarparsam 2'yi 100 yapacağım için kesri 50 ile genişleteceğim ve 50 bölü 100 olur. Bu da %50. Ya da her seferinde böyle yapmayıp şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bu yarımdır. Yüzün de yarısı 50'dir. Böyle mesela bu çeyrektir. Yüzün de çeyreği 25 olduğu için %25 çıkacaktır diye de düşünebilirsiniz. Ya da işte bunu 25 ile genişletip bunu 25 bölü 100 olarak yazıp bu da %25 oluyor diye de söyleyebilirsiniz. Şimdi de sırada karşılaştırma var. Boş kalan yerlere küçük, büyük ya da eşittir sembollerinden birini yazalım. Şimdi bunun için, bunu karşılaştırabilmemiz için buradaki ifadeleri de eşit olup olmadığını göstermek lazım. O yüzden aynı cins olarak yazmamız gerekiyor. Bence yüzde olarak yazalım. Yani ben bunu 50 ile genişlettiğim takdirde burayı 50 bölü 100 buluyorum. O halde buradaki ifade de %50 oluyor. Yani ben buraya bunlar birbirlerine eşittir deyip eşittir sembolünü koyabilirim, değil mi? Mesela burayı da 20 ile genişlettiğim takdirde ne yaparım? Yüzde olarak yazabilirim. 20 ile genişlettiğimde burası 80 bölü 100 olacaktır. Bunun da değeri %80'dir. %80 tabii ki de %75'ten daha büyüktür. O halde bu sembolü buraya yazacağım.
Burada ise bu 5 bölü 100 olacaktır. 5 bölü 100 nedir? %5'tir ama %50 değildir. Yani bunu sakın karıştırmayın. %50 %5'ten daha büyüktür. Daha sonra buradaki ifadeyi mesela ondalık olarak yazarsak 0 tam onda 4 olur. Şimdi 0 tam %4'tür. Bu da onda 4. Ben bunun sonuna istediğim kadar 0 koyabilirim. Bu %40, bu %4 olur. Tabii ki %40 daha büyük olduğundan buradaki sembolü koyabilirim. Burada ise bunu 25 ile genişleterek zaten çeyreği aslında 25 bölü 100 olarak bulabilirim ki bunlar birbirlerine ne yapar? %25 şeklinde eşit olurlar. Burası ise 12 bölü 10'dur. Yüzde yapabilmek için sıfırla genişlet, yani sıfırla eklerim, yüzle genişletirim. Bu da ne olur? %120 olur. O halde hangisi daha büyüktür? 1 tam onda 2 daha büyüktür diyebiliriz. Bu sayfamızda ise belirli miktarların yüzdelerini bulacağız. Bunun için yapmamız gereken bakın neymiş öğrenelim. 120'nin %5'ini bulalım demiş. Yani ben ilk önce 120'yi 5 ile çarpacağım. Çarpalım. Burası 0. Onun 0 elde var birden 600. Daha sonra bu 600'ü 100'e böleceğim. Tamam. Sıfırlar gider ve direkt ne olarak buluyoruz? 6 olarak buluyoruz. 40'ın %10'u kaçtır deyince ilk önce 40'ı 10 ile çarpacağım. 400. Daha sonra bu 400'ü 100'e böleceğim ve 4 olarak bulacağım sonucumuzu. 12'nin %75'i kaçtır deyince 12'yi 75 ile çarpacağım. Şurada şöyle çarpmayı koyalım. Şimdi bunu tabii ki çarpabilmek için 75 ile 12'yi 6 6 yazabilirim şu şekilde. Şimdi 2 ile çarparsam onun 0 elde var birden burası 150 olur. 1 ile çarparsam 75 oldu. Toplayalım. Burası 0. Onun 0 elde var 1. Burası da ne oldu bakın? 9 oldu. Yani burayı ne bulduk? 900 bulduk. 900'ü şimdi ne yapacağım? 100'e böleceğim ve sonucu 9 olarak bulmuş olacağım. Burada da 24'ün %25'ini bulalım demiş. O halde bunu 25 ile çarpacağız. Şöyle 24'ü 25 ile çarpalım. 4, aslında şey de yapabilirsiniz. 24'ü 100 ile çarpıp 4'ü de bölebilirsiniz. Bu 25 çeyrek olduğu için o da olabilir. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 2 10, 2 de burada 12. 2 ile çarparsak 48. Toplarsak 0. Onun 0 elde var birden burası da 6 oldu. Bura 600 çıktı. Bunu da ne yapacağız? 100'e böleceğiz ve sonucu 6 olarak bulmuş olacağız. Burada da bize birkaç bilgi verilmiş ve de bir sorumuz var. Şimdi 300 ml vişne suyu, 200 ml portakal, 75 ml elma ve 50 ml kayısı suyumuz var. Alp yanda verilen meyve sularından vişne suyunun %2'sini, portakal suyunun %5'ini, elma suyunun %4'ünü ve kayısı suyunun %10'unu karıştırarak kendisine içecek hazırlıyor. Buna göre Alp'in içeceği kaç mililitre olur demiş bize. Yapmam gereken şey ilk önce Vişne suyunun %2'sini almak ne yapacağız? Vişne suyu 300 mililitre. Bunun %2'sini alabilmemiz için bunu ilk önce 2 ile çarpacağız. 600 olacak. Sonra bu 600'ü 100'e böleceğiz ve 6 olarak bulacağız. Buradan 6 mililitre geldi. Sonra portakal suyunu %5 olarak istemiş bizden. O halde ne yapıyoruz? Portakal 200 mililitre ise 200'ü 5 ile çarpacağız. Bunu ne olarak bulacağız? Şöyle 1000 olarak bulacağız. Sonra bu 1000'i de 100'e böleceğiz. İkişer sıfırlarım gideceği için buradan da ne gelecek? 10 gelecek. Daha sonra ne var burada? Elma suyu %4 diyor. Yani elma suyu 75'ti. 75'i 4 ile çarpacağız. Bunu 300 olarak bulacağız değil mi? 20'nin sıfırı elde var 2. Şunu şunu çarptık 28, 2 de elde 30 oldu. Şöyle yazdık, tamam. Daha sonra bu 300'ü de 100'e böleceğiz ve 3 olarak 3 mililitre olarak bunu bulacağız. Şimdi sırada kayısı suyu var. Kayısı suyu %10'unu bulacağız. O yüzden bunu 10 ile çarpıyoruz ve 500 oluyor. 500'ü de 100'e bölüyoruz. Sıfırlarım şöyle gidiyor tabi. Burada 5 kalıyor. Şimdi toplamda ne kadar oldu? Şimdi 6 vişneden, 10 portakaldan, sonra 3 elmadan ve son olarak da 5 kayısıdan geldi. Bunları toplarsak 16, 3 daha 19, 5 daha 24. 24 mililitre meyve suyu yani içeceği olacak Alp. Bu şekilde ifadelerde ben böyle geometrik kavramların isimlerini yazarken şöyle düşüneceğim. Şimdi bu iki ucu sonsuza gidiyorsa biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz. Gösterirken de ya AB diye gösteriyoruz. Bu AB doğrusu demek ya da AB'nin üzerine şu doğruyu şöyle çiziyoruz. Tamam. Bu bir ışındır. Şimdi bu ışını gösterirken de CD yazıyoruz. Fakat kimden kestik? Kim gitmiyor artık sonsuza? C gitmiyor. O zaman C'ye bir şöyle sınırlama getiriyoruz. Ya da CD diyoruz. Şöyle üzerine bir ışın işareti çiziyoruz. Bu da ışındır. Hemen şu şekilde bunu ışın diyoruz. O halde KM ışını kimi kestik? M'yi kestik. O yüzden buraya bunu yazacağız. Ve burası da KM ışını şeklinde şu şekilde gösterilebilir. Sonra eğer doğrudan bir parça alıyorsak biz buna zaten doğru parçası diyoruz. Bunu gösterirken de SD doğru parçasının iki tarafında sınırladığımız için şu şekilde gösteriyoruz. Ya da SD'nin üzerine şöyle bir doğru parçası simgesi koyuyoruz. Burada bize demiş ki aşağıda istenen konumları bulunuz demiş. Şimdi A'nın B'ye göre konumu için B'den A'ya bir sayma işlemi yapacağız. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayıyorum. 9 tane sola gittim. 9 birim sol diyorsun. Sonra 1, 2, 3 birim yukarıya, 3 birim yukarıya.
Böyle yapıyoruz. Tamam, yani B'den A'ya doğru sayıyoruz. Çünkü A'nın B'ye göre konumunu bana tarif et diyor. O zaman diyorsun ki sen B'desin. 9 birim sola gideceksin. 3 birim yukarıya gideceksin diyorsun. C'nin A'ya göre konumu ise C ne yapıyoruz? A'dan C'yi sayıyoruz. O halde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane buraya geldim. Bakın aralık sayıyorum aslında. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyorum. Yani 7 birim aşağıya, aşağı, sonra buradan buradayım şimdi 1, 2, 3. 3 birim sağ diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde gittiğimde C'den A'dan C'ye gitmiş oluyorum. B'nin C'ye göre konumunda ise C'den B'ye bulacağız. Sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim geldim. Yani 6 birim sağa doğru gittim. Sonra 1, 2, 3, 4 birimde yukarıya gideceğiz. Yukarı dedik, tamam. Şimdi A'nın C'ye göre konumu deyince C'den A'ya sayacağız. Zaten C'nin A'ya göre konumunun tam tersi olur. Mesela 7 birim aşağı indiysek 7 birim yukarı çıkacağız. Yani 3 birim sağa gittiysek 3 birim sola gideceğiz. Daha sonra 7 birimse yukarıya çıkmamız lazım. Bir deneyelim. 1, 2, 3 birim sol, sonra 7 birim bakın yukarı çıktığımızda C'den A'ya gitmiş oluyoruz. B'nin A'ya göre konumunda ise A'dan B'ye bir sayma işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 birim diyorsun ki 9 birim sağa geldik. Burada zaten 9 birim sol diyordu. 1, 2, 3 birim aşağı. Bu 3 birim de yukarı diyordu. Bakın 3 birim aşağı, yani bunun tam tersi olacak. C'nin B'ye göre konumunda ise bu kez B'den C'ye sayacağız. 1, 2, 3, 4. 4 birim aşağı geldik. Şöyle yazdım. Aşağıya geldik. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 noktaya gideceğim. 6. 6 birim ise neye geliyoruz? Sol tarafa doğru sola gidiyoruz. Bir daha bir sayalım. Evet, zaten bunun tersi olacak. 6 birim sağ, 6 birim sol, 4 birim yukarı, 4 birim aşağı şeklinde bunun tersini de zaten elde etmeliyiz. Burada da çokgenlerimiz var. Aşağıda verilen ifadelerden çokgen olanları belirleyin. Sonra bunların isimlerini yazın demiş. Çokgen olabilmesi için kapalı bir parça olması lazım. Kapalı, kapalı olacak ve her bir kenarı da doğru parçası olacak. Mesela bu açık olduğu için çokgen değildir. Bunun bir doğru parçası oval geldiği için çokgen değildir. Tamam mı? Bu bir çokgendir. Çünkü her kenarı bakın bir doğru parçasıdır ve kapalıdır. Bakarsak 4 tane kenarı olduğu için dörtgendir diyebiliriz. Şöyle dörtgen diyoruz buna. Tamam, şimdi bu da kapalıdır. Ve her bir kenarı doğru parçasıdır. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 kenarı olduğu için bunun adı da Beşgendir diyebiliriz şu şekilde. Bu da kapalıdır. Her kenarı doğru parçasıdır. O yüzden çokgendir. 1, 2, 3, 4, 5 kenarı olduğu için adı da beşgen olur. Kapalıdır. Her kenarı doğru parçasıdır ve üç kenarı olduğundan dolayı bunun adı da üçgendir diyebiliriz arkadaşlar.